Her şey göründüğü gibi olmayabilir. İçinde bulunduğun bu sisli havada gerçekler bulanıklaşıyor olabilir. Bugün tarot destemizden Ay kartını inceleyeceğiz. Ve bu kart sana diyor ki gözlerine değil kalbine güven. Ay kartı belirsizlik ve bilinçaltı korkularını temsil eder. Dış dünya karmaşa içinde görünüyorsa belki de çözüm dışarıda değil içeridedir. Şu anda netlik aramaktan çok sezgilerini dinlemen gerekiyor. Türkiye'de de şu anda toplumsal ruh hali tam bir ay kartı etkisinde. Bulanık haberler, bilgi kirliliği, endişe, korku. Ama ay kartı hatırlatıyor. Görünen her şeye hemen inanmadan önce kendi iç sesini dinle. Peki sen bugün hangi korkularına yüzleşiyorsun? Gerçekten tehlikede misin yoksa zihnin mi oyun oynuyor? Bu karttan aldığımız olumlama ve his yüklemeleri ise sezgilerime güveniyorum. Görmediğim yollarda bile korunduğumu biliyorum. Şu anda zihnimi sakinleştiriyorum. Bilinmezliğin içinde kaybolmadan ilerleyebildiğimi hatırlıyorum. Sezgilerim görünmeyen gerçekleri bana fısıldıyor. Korku yerine güveni seçiyorum. Bütün cevaplar zaten içimde mevcut. Sislerin arasından iç ışığımı izleyerek yürüyorum. Bu kart sana denk geldiyse yorumlara evet kabul ediyorum yaz. Sis kalkacak. Tarot rehberliği, Theta Healing ve jaas bireysel seansları için bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsin.